Hepinize selamlar canlar. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Geldik, mekandayız. Moruk'un yanındayız. İçinden geçmeye, şansımız yanımızdaysa da sağlamından ve güzelinden ödemeleri toparlamaya geldik. Ufak bir hatırlatma, ufak bir kamu spotu, ufak bir bilgilendirme. Videonun içerisinde vesaire küfür olacaktır. Müsait bir ortamda değilseniz sesi kısarak izlemenizi öneriyorum. Kendime de bol şans diliyorum. Öncesinde farm yapalım. Duruma göre de e, satın alımlar yapabiliriz ama bugün önceliğim farm yapmak, bonus ve ödeme kovalamak. Dediğim gibi duruma göre de satın alımlara geçelim. Umarım hiç geçmeye gerek kalmaz satın alıma. Bonusa gireriz, güzel ödemeleri toparlarız, kaçarız. Bugün dededen beklentim yüksek. Bakalım dede bizim beklentilerimizi karşılayabilecek mi? O güzelliği bize yapacak mı? Hep beraber görelim. Böyle biraz farm yapıyorum ama farmda çok iç açıcı değil gibi. Ama tabii biraz daha zorlayacağım farmı. Yani ekstra bir şeyler vermesi lazım. Ama şu ana kadar hiçbir şey göremedik. Dede hadi dede, gözünü seveyim dede, kendine sövdürmeden ödemeleri ver artık. Abi bu küfürle çalışıyor ya. Harbiden bu adam küfürle çalışıyor. Buna küfür edeceksin, yedi yirmi dört söveceksin, o da sana ödeme verecek. Tabii bu her zaman için geçerli bir şey değil. Denk geliyor diyelim. Küfürlerin ardına veriyor diyelim. Ananı sikeyim, her ekranda bir tane scatter var ya. Her ekranda minimum bir tane scatter görüyorum arkadaş. Ben görmek zorunda mıyım scatterları sürekli? Üçte bırakma işte. İndirmişken dört tane indirmen lazım. Neyle devam edersin? Kupa ver lan. Amına koyayım kupa gibi, ananı sikeyim. Maviler, kupalar ikisi de sınırda kaldı. Yani başlangıç için kötü bir çarpan aldık ve kötü bir ekran aldık diyebilirim. Umarım daha güzellerini yakalarız. Kupa. Çok kötüsün dede ya. Gerçekten var ya, inanılmaz kötüsün. Ananı sikeceğim şimdi. Adam akıllı ekran ver, ne bileyim çarpan ver, scatter ver. Ver de ver anasını satayım. Bu kadar da boş geçilmez ya. İki tane daha gönder lan. Dede bak mavi mor. Amına koyayım senin ben, tamam mı? Mavi atıp mor atıp iki tane daha scatter atacaktın oraya. Üçte bıraktı yine. Şaka gibi ya. Harbiden şaka gibi ya. Sarı gönder.
Tamam bak mor, yüzük, mavi. Dede çarpan! Lütfen lan! Dede çarpan gönder! Lan amına koyayım bu kadar ya! altı yüz doksan katına. elli çarpanla da otuz dört bin beş yüz lira. Dedeciğim devamı gelsin güzelim. Şu ekranların devamı gelsin ya. Bonus gelsin. Güzel ödemeler gelmeye devam etsin bak. Harbiden güzel ödeme aldık. Ardı arkası kesilmesin. Buraya da gönder. Abi alt limit elli bin. elli bine kadar çevireceğim. Eğer bir şey gelmezse de yapıştıracağım bakalım. İki tane daha gelir mi? Yok. Bir bonus şekli yapacak mı acaba? Scatter'ları çok gösteriyor. Umarım yapar. Ya boş ekrana atma işte şu çarpanı. Şu çarpanı boş ekrana göndermemen lazım. Bak amına koydum yeter artık ya. Sürekli üçte bırakıyorsun, yakışmıyor sana. Tamam kupa verdin. Bir tane bile olsa numunelik scatter gösteriyor arkadaşlar. Devam. Lütfen devam. Sarı gönder, kum saati gönder, ananın amını gönder. Orospunun evladı. Devamını getirmek bu kadar zor olamaz ya. O ekranın var ya her şekilde devamının gelmesi gerekiyordu. Ama güzel kesti. Her zaman yaptığı şeyi tekrardan yaptı. Öyle bir kesiyor ki anasını sikeyim. Yani orada her sembolü açıktı ya ekran. Her sembolü devamı gelebilirdi. yirmiden yapıştırıyorum abi. yirmi binden yapıştırıyorum dedeciğim, üzmüyorsun, boş geçmiyorsun. Güzel ekranları, güzel çarpanları hiçbir şekilde esirgememen lazım. Hadi gönder bakalım. Toplayalım ya, bugün bütün ödemeleri toplayalım. Boş geçme. Boş geçme anasını siktiğim hadi. Mavi, yüzük. Dede sen şaka mısın? Tamam ne gelir, uzatma güzel olur, çarpan da olur ama bu çarpan olmaz. Çok seviyor iki çarpanı ya, bayılıyor amına koyduğum çarpanına. Her ekranda atacak neredeyse. Bütün X'leri kaldırsınlar, sadece iki X kalsın anasını siktiğim oyunda. Çünkü başka bir X gelmiyor baksana. Yine iki atacak. Ananı sikeyim, şaşırttın beni. beş nasıl attın lan dede? Hadi dokuz çarpan dört spin, en kötü money back almamız lazım.
Ya dede. Ananı sikeyim dede. Amına koyduğum dedesi. Hiçbir şey yapmadın. Amına koyduğumun evladı seni ya. Böyle bir şey olamaz. Harbiden böyle bir şey olamaz arkadaş. otuz binden yapıştıracağım. Az önceki gibi yapma, başka bir şey istemiyorum bak. Lütfen az önceki gibi yapma, başka da bir şey istemiyorum ya. Ödüyorsun, tertemiz kaçıyoruz. Tamam, kırmızı gönder. Ananı sikeyim, mükemmelsin ya. Biraz daha devam et lütfen lan dede. Olur olur olur, sıkıntı yok abi. yirmi çarpan aldık. Çarpanımız güzel, yeterli sayıda spinimiz de var. Dedeciğim ödemen lazım güzelim. Ödemen lazım bir tanem benim. Yapıyorsun ya şeklini. Her şekilde şeklini yapman lazım. Yeter ki boş geçme bak. Boş geçme artık. Amına koyduğum, devam et şuraya. Yeşil gönder, ardına kum saati. Abi şurada yapması gereken bir tane yeşil göndermek ya. Mavileri anasının amından çıkardı, yedide bıraktı bak orada. İnanılmaz kötü. yirmi altı çarpan beş spin. Yapmak isterse on numara beş yıldız ödeme verir. Yeter ki yapmak istesin. Devamı gelsin kupa. Kupalar. Amına koyduğum, niye vermiyorsun kupayı ya? Kupaları versen ardına sarılar. Her şekilde açacaktır ekranı. Hadi son iki. Vermen lazım. Yüzük. Lütfen yüzük. Abi son spin. Son spinde ekstra bir şeyler göndermesi gerekiyor. Hadi dede be. Çarpanımız çok güzel. Güzel, başka gelin lan. Devam et bir tık daha. Amına koyduğum kırmızısı. Anasını siktiğim kırmızısı ya. Neyse sıkıntı yok. En azından karla kapattık. Bir otuz bin daha vuracağım abi. Bir otuz bin daha yapıştıracağım. Aynı tarifeden öde kaçacağım ya. Harbiden otuz binin üstüne de kaçacağım. Uzatmayacağım. Yeter ki öde. Kırmızı. Kırmızı. Yüzük. Çarpan. Tamam güzel. Başka ne atarsın lan buraya? Gönder. Abi çarpanlara bir tık daha güzel olabilir. Az önceki çarpanı yakalarsak on numara beş yıldız olur ama bakalım. Tamam mor gönderdi. Amına koyduğum mor ya. Anasını sikeyim, bu kadar zor olamaz ya bu sembolün gelmesi.
Ekstra bir şeyler yakalamamız lazım. Çok ekstra yakalamamız gerekiyor, hem de çarpan. Dedi lütfen yüksek çarpan at lan. Bak kupa da geliyor, çarpan ver. Ananı sikeyim, at artık. Nice amına koyayım bu kadar ya. bin yedi yüz seksen beş katına tertemiz on beş çarpanla da kılçıksız yirmi altı bin yedi yüz yetmiş beş lira, daha altı spinimiz var bak. Money back'i aldık, kâra da geçtik. Devamının gelmesi gerekiyor güzel bir şekilde. Hadi. Hadi bir tane daha güzel ekran vereceksin ya. Çarpan fena değil bak. Ananı sikeyim senin. Bir tık daha devam etsene şuraya. Son spin ödedin lan. Verdin. Başkını atarsın. Devam et. Nice. Olur. Olur abi. Kötünün iyisi. on dokuz çarpanla da on bir bin dört yüz aldık. Toplamda da kırk altı bin koyarlar dede. İçinden geçerler dede. Daha da fazla. Devam etmezler dede. Almışken kaçalım. Daha fazla uzatmayalım. Kardan zarar yazdırmayalım kankalar. Bir önceki videonun çekiliş sonuçlarını sabit yorumun altında ekstra bir yanıt olarak atacağım. Orada bulabilirsiniz. Kazanan arkadaşları şimdiden tebrik ediyorum. Bu video özelde yine üç kişiye cep harçlığı şeklini yapacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı esirgemiyorsunuz. En güzel emanetsiniz. Seviliyorsunuz. Kendinize dikkat ediyorsunuz. Görüşmek üzere.
Ağlamadan ayrılık olmaz. Hatıralar uslu durmaz. Kalanlar gideni gönlünde taşır. Aşk sevene yük olmaz. Biz böyle bilir böyle yaşarız. O da biliyor, o da seviyor. Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini yapıyor. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Dudu dudu dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Bu gönül ona torpil geçiyor, etrafında fır dönüyor. El bebek, gül bebektir o. Ne yapsa inadına hoş görüyor. Kara kara düşündürüyor. Onun da işi gidiyor. O da Tasalanıyor. Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini okuyor. Sen güldüğüme bakma, gör de duy da inanma. Tuz buz oldu bu kalp ah on bin parça. Aldığım her nefeste, attığım her adımda. Burada olsa, cancağızım yanımda olsa. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Du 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 dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Çiçek gibi tazecik, kıymetli bir tanecik, ana sütü gibi tertemiz. Du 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 dilleri lıkır lıkır içmeli, gözleri derya deniz. Ata ata dertleri hep içime attım. İnsan gibi yaşamak benim de hakkım. İçimdeki zemberek kırıldı artık. Tamir mümkün değilse işte o gün yandık. Her gün yağmur yağabilir, insan hata yapabilir. Birbirimize tutunursak belki güneş doğabilir. O da biliyor, o da seviyor. Bile bile kafa tutuyor aşka. Gözü kara, o yine bildiğini okuyor. Hmm, oh.